Merhaba, 9 Temmuz 2024 Salı günü BİM'e gelecek aktüel ürünleri inceleyelim. Resmi katalogda yayınlanan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Sek marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 149 lira. Sek marka 400 gram süzme yoğurt 39 lira 50 kuruş. Aknaz marka 1500 gram yarım yağlı tost peyniri 249 lira. Özgüllü marka 1 kilogram tereyağı 289 lira. Üçlü paket içim labne 99 lira. İçim marka 300 gram yarım yağlı üçgen peynir 69 lira 50 kuruş. Yeni gelen ürünlerden Kerem marka 200 gram biberli taze peynir 27 lira 50 kuruş. Dost marka %1.2 yağlı 2 litre ayran 42 lira 50 kuruş. İçim marka 200 mililitre ayran 5 lira 50 kuruş. İçim marka 250 mililitre aronya ve karadutlu kefir 18 lira 50 kuruş. Lezzeti Efsane marka 2.5 kilogram basmati pirinç 132 lira 50 kuruş. Tada marka 400 gram mısır konservesi 26 lira 50 kuruş. Feast marka 1000 gram parmak dilim patates 75 lira. Superfresh marka 1000 gram mantı 99 lira. Akdo marka çilek ve sade çeşitleriyle 500 gram dondurma 99 lira. Akdo marka kakao ve sade çeşitleriyle 500 gram dondurma 89 lira 50 kuruş. Kidi şeftali aromalı 5 lira. Saban marka 1 kilogram aşurelik buğday 19 lira 50 kuruş. Perfect Delight marka 300 gram aşurelik kuru meyve karışımı 65 lira. Doktor Oetker'den aşure 39 lira 75 kuruş. Yurt marka 200 gram hazır aşure 26 lira 50 kuruş. Tariş marka 150 gram küp kesik kuru incir 31 lira 50 kuruş. Keyifçe marka 130 gram soyulmuş çiğ badem 57 lira 50 kuruş. Tariş marka 300 gram lokmalık kuru incir 59 lira 50 kuruş. Keyifçe marka Antep fıstıklı fitil lokum sade ve nar aromalı seçenekleriyle 54 lira 50 kuruş. Meray marka 250 gram aşurelik çiğ yer fıstığı 39 lira 50 kuruş. Simbat marka 250 gram kuru kayısı 69 lira 50 kuruş. Yurdum marka 830 gram haşlanmış nohut konservesi 29 lira 50 kuruş. 10 adet alüminyum kase 21 lira 50 kuruş. 6 adet kapaklı aşure kabı 19 lira 50 kuruş. 6 adet desenli aşure kasesi 39 lira 50 kuruş. Sanitta marka 20 gram karanfil 16 lira. Sanitta marka 75 gram kuş üzümü 17 lira. Sanitta marka 20 gram dolmalık fıstık 29 lira 50 kuruş. Destan marka 50 gram kabuk tarçın 19 lira 50 kuruş. Kent marka 100 gram limon tuzu 16 lira.
Kent marka baharat çeşitleri 16 lira. Blume marka tuvalet kağıdı 165 lira. Blume marka kağıt havlu 149 lira 50 kuruş. Komili marka 4 litre sıvı sabun çeşitleri 64 lira 50 kuruş. Duru marka 4 adet 150 gram zeytinyağlı katı sabun 79 lira. Ivory marka ıslak havlu 19 lira 50 kuruş. Nevgen marka 400 ml miselar temizleme suyu 59 lira. Nevgen marka yüz bakım kremi 59 lira. 250 ml selülit giderici jel 199 lira. Sinoz marka 200 ml vücut peelingi 145 lira. Nevgen marka 30 ml yüz bakım serumu 67 lira 50 kuruş. Prize marka 100 ml kadın parfüm çeşitleri 99 lira. Prize marka 250 ml vücut spreyi 62 lira 50 kuruş. Flormar marka ruj çeşitleri 89 lira. Flormar marka renkli lip balm çeşitleri 79 lira. Naturalove marka makyaj fırçası ve süngeri seti 199 lira. Naturalove marka metal mandal mini toka 29 lira 50 kuruş. Naturalove marka metal mandal toka 39 lira 50 kuruş. Naturalove marka deniz yıldızlı toka seti 75 lira. Naturalove marka deniz yıldızı yan toka 39 lira 50 kuruş. Yaprak boncuk kolye 43 lira 50 kuruş. Yaprak boncuk bileklik 29 lira. Naturalove marka temalı sedefli mandal toka 75 lira. Naturalove marka sedefli mandal toka 109 lira. Naturalove marka makyaj çantası 175 lira. Naturalove marka makyaj süngeri 39 lira 50 kuruş. Ahşap dekor 139 lira. Naturalove marka deniz kabuklu mum 99 lira 75 kuruş. Naturalove marka istiridye kabuğu görünümlü masa lambası 399 lira. Naturalove marka yastıklı plaj hasırı 119 lira. Naturalove marka LED ışık zinciri 99 lira. Naturalove marka Punch model kırlent kılıfı 195 lira. Naturalove marka anahtarlık 59 lira. Marmara marka 100 ml bambu çubuklu oda kokusu çeşitleri 79 lira 50 kuruş. Prize marka koku kesesi çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Yurdum marka 830 gram haşlanmış fasulye konservesi 29 lira 50 kuruş. Keyifçe marka 400 gram kırık ceviz içi 139 lira. Gürsoy marka 100 gram kıyılmış fındık 39 lira 50 kuruş. 9 Temmuz'daki ürünlerin tamamını inceledik. Aktüel indirimleri takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.